Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Ünsüz yumuşaması kanadında sözcüğünde T D'ye dönüşmüştür. Mavilik sözcüğünde K yumuşak G'ye dönüşmüştür. Ünsüz benzeşmesi memlekette sözcüğünde sert sessiz benzeşmesini görmekteyiz. T sert sessiz olduğu için yanına T ekini almıştır. Ünlü daralması, okşamak sözcüğü yor ekinin daraltıcı özelliğinden dolayı A sesinin U olduğunu görmekteyiz. Ünlü düşmesi, karın sözcüğünde I ünlüsü düşmüştür, karnım. Ünsüz düşmesi bulunmadığı için doğru cevap C seçeneği olacaktır. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlenin nesnesi zincirleme isim tamlamasıdır. Birinci cümlenin nesnesi yazarların hayat hikayelerini, neyi okurdum? Yazarların hayat hikayeleri, zincirleme isim tamlaması. İkinci cümlenin öznesi sıfat tamlamasıdır. İkinci cümlenin öznesi bu hikayeler sıfat tamlamasıdır. Üçüncü cümlenin zarf tümleci sıfat tamlamasıdır. Üçüncü cümlenin zarf tümleci hiçbir zaman. Ne zaman sebep olmamıştır? Hiçbir zaman ve sıfat tamlamasıdır. Doğru. Dördüncü cümlenin yüklemi belirtisiz isim tamlamasıdır. Dördüncü cümlenin yüklemi benim işim değil. Benim işim belirtili isim tamlamasıdır. Benim sözcüğündeki im, ilgi, hal ekidir, tamlayan ekidir. İşim sözcüğündeki im, iyelik ekidir. Dolayısıyla belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması değil. Beşinci cümlenin yüklemi zincirleme isim tamlamasıdır. Beşinci cümlenin yüklemi kendi maceramın yazarıyım. Kendi maceramın yazarı zincirleme isim tamlamasıdır. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Çıkrığının ardından ihtiyar kadın sana lanet ederken meclisin baş köşesinden gelen övgülerin değeri yoktur. Yoktur, yüklemimiz yok olan ne? Meclisin baş köşesinden gelen övgülerin değeri özne. Ne zaman? Çıkrığının ardından ihtiyar kadın sana lanet ederken zarf tümleci. Zarf tümleci özne yüklemden oluştu cümlemiz. Bu durumda doğru cevap E seçeneği olacaktır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Çanakkale Boğazı İstanbul Boğazı'nın yaklaşık olarak iki katı uzunluğundadır. Herhangi bir yazım yanlışı yapılmamıştır. Bilge Kağan Anıtı yedi yüz otuz beş yılında oğlu Tengri Kağan tarafından diktirilmiştir. Büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmamış. Antik dönemin son yıllarını da kapsayan ilk çağda birçok felsefi akım ortaya çıkmıştır. Antik dönem veya antik çağ doğru yazılmıştır. Tarihi olay, çağ ve dönem adları büyük harfle başlar kuralına uyulmuştur. Fakat ilk çağ yanlış yazılmış arkadaşlar. İlk çağ şeklinde olmalıydı. Dilekçeye M E B Talim ve Terbiye Kurumu Başkanlığı'na diye başlamalısın. Doğru. Uzungöl beldesi, belde küçük yazılmış, doğru. Uzungöl. Yerkürenin ılıman bölgede bulunan en yaşlı ormanlarına sahiptir. Doğru. Bu durumda doğru cevap C seçeneği olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır? Yaşlı adamın üzerinde eski günlerden kalma yanar döner lacivert bir takım elbise vardı. Yanar döner bitişik yazılmış, anlam değişimi olduğu için doğru. Bozayı yaklaşık olarak iki buçuk metre uzunlukta esmer, kahverengi tüyleri olan bir ayı türüdür. Boz ayı doğru yazılmış arkadaşlar. Ayaküstü doğru yazılmış, üst sözcüğü somut bir yer bildirmemekte. Kül yutmaz doğru yazılmış. Yurt içi ayrı yazılmalıydı. Dış, iç, sıra sözleriyle oluşturulan birleşik kelime ve terimler ayrı yazılır kuralına uyulmadığını görüyoruz. Yurt içi şeklinde yazılmalıydı. Bu durumda doğru cevap E seçeneğidir. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Genç kadın öznedir. Yüklemden ayrı düşmüş özneyi belirtmek için virgül. Onu yıllar sonra yeniden burada gördüğünde her seferinde olduğu gibi, her seferinde olduğu gibi ara söz olduğu için iki kısa çizgi veya iki virgül arasında gösterebiliriz. Kalp atış hızına, kelimelerin boğazında düğümlenmesine eş görevli sözcükler olduğu için virgül. Mani olamamış sıralı bir cümle olduğu için burada virgüller kullandığımız için burada noktalı virgül. Onun yanından sessizce geçip gitmişti. Tamamlanmış bir cümle, nokta. Virgül, iki kısa çizgi, virgül, noktalı virgül, nokta kullandık. Bu durumda doğru cevap E seçeneği olacaktır.
Aşağıdakilerden hangisi virgülün numaralanmış cümlelerdeki kullanım amaçlarından değildir? Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra konur. Aç karnına hele ki bu kadar koyu bir kahve içmekle hiç de iyi etmiyorsun dedi. Alıntı cümleden sonra virgül kullanılmıştır. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli sözcüklerin ve söz gruplarının arasına konur. Kendisini böyle sık sık üzüntülü, yorgun ve iş yapmayı isteksiz hissediyordu. Üzüntülü, yorgun, iş yapmayı isteksiz eş görevli sözcükler arasında virgül kullanılmıştır. Özneden sonra özneyi vurgulamak için konur. Kadın öznedir. Yüklemden uzak düşmüş özneyi göstermek için virgül kullanılır. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Onu bir an önce ziyaret etmek için sabırsızlanıyor. Birinci yargı. Zaman ise geçmek bilmiyordu. İkinci yargı, yargıları ayırmak için sıralı cümlelerden sonra virgül kullanılmış. Fakat cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için kullanılmamıştır. Bu durumda doğru cevap B seçeneğidir. Bu dizilerdeki altı çizili sözcüklerden hangileri kökünün türü bakımından ötekilerden farklıdır? Uyumaktan uyku olmuş arkadaşlar, fiil kökü kullanılmış. Soğumaktan soğuk fiil kökü, baş isim kökü, tatmak fiil kökü, yaştan yaşamak isim kökü. Bu durumda doğru cevabımız üç ve beş olacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur? Çıkma durumu eki almış kişi zamiri, kendi dönüşlülük zamiridir. Den çıkma, ayrılma hal ekidir. Belirtme durumu almış belgisiz zamir. Şey belgisiz zamirdir, zamirdir. İ belirtme hal ekidir. Belgisiz zamiri belirten sıfat her sözcüğüdür. Üçüncü tekil iyelik eki almış türemiş ad. İnsanın mutluluğu belirtili isim tamlamasıdır. Mutluluğu sözcüğündeki u iyelik ekidir. Muttan mutlu olmuştan sonra mutluluk olmuş iki tane yapım eki almış ve bir tane de iyelik eki almıştır. Yönelme durumuyla kullanılan edat bulunmadığı için doğru cevap C seçeneği olacaktır. Bu parçada altı çizili sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İkinci sözcük çokluk ve iyelik eki almıştır. Işık halkaları belirtisiz isim tamlamasıdır. Halkaları sözcüğünde çokluk eki ve iyelik ekini görmekteyiz. Üçüncü sözcük bulunma durum eki ve ek eylem almıştır. Üçüncü sözcüğümüz sıradaydı. Da bulunma hal ekidir. Sırada idi.
ek eylem almıştır. Dördüncü sözcük yapım ve iyelik eki almıştır. Dördüncü sözcüğümüz yapısı, yapmaktan yapı olmuş, ı, yapım ekini almış, sı, iyelik ekini almış. Beşinci sözcük iyelik ve çıkma durumu eki almıştır. Bizim elimiz, miz, iyelik ekidir. Den, çıkma, ayrılma, hal ekidir. Birinci sözcük sıfat fiil eki almamıştır. Vurgulanmış sözcüğündeki mış, duyulan geçmiş zaman veya öğrenilen geçmiş dediğimiz kip ekidir. Bu durumda doğru cevap A seçeneği olacaktır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde sıfat tamlaması yoktur? Deniz, özellikle açık deniz. Nasıl deniz? Açık deniz, açık sıfat olarak kullanılmıştır. Açık deniz sıfat tamlaması bir de var. Vereceğimiz duygusal tepkiler. Hangi duygusal tepkiler? Vereceğimiz duygusal tepkiler. Buradaki ecek sıfat fiil ekidir arkadaşlar. Sıfat tamlaması var. Denizin yanıtı da farklıdır. Bazen dindirir sıkıntımızı, bazen depreştirir. Bu cümlede sıfat tamlaması kullanılmamıştır. Edebiyat yapıtlarında da deniz çok farklı bağlamlarda karşımıza çıkar. Nasıl bağlamlar? Farklı bağlamlar, farklı sıfat olarak kullanılmıştır. Farklı bağlamlar sıfat tamlaması. Ama genellikle özgürlük duygusuna işaret eder, alıp başını gitme duygusunu kışkırtır sanki. Bu cümlede sıfat tamlaması kullanılmamıştır. Bu durumda doğru cevabımız üç ve beş olacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin türü aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Cumhuriyet'in ilk yıllarına minaresi kaidesine kadar yıkık, e kadar edatı kullanılmış arkadaşlar. Ön duvarı çökmüş. Hangi duvar? Ön duvar, ön sıfat olarak kullanılmıştır. Yapı olarak ulaşan, yapı türemiş bir isimdir. Köpeklerin mesken tuttuğu, hayvanların otladığı bir harabeye dönen metruk bir külliye. Nasıl bir külliye? Köpeklerin mesken tuttuğu külliye. Tuttuğu sözcüğündeki duk sıfat fiildir. Tuttuğu sözcüğü sıfat olarak kullanılmıştır. Bu durumda doğru cevabımız edat sıfat, ad sıfat fiil olacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir. Yukarıdaki şiirde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Ünlü daralması, hafifliyor sözcüğünde yor ekinin daraltıcılık özelliğini görüyoruz. Hafifleyor değil, hafifliyor şeklinde yazılmıştır. Ünsüz değişimi yumuşama, yürek sözcüğünde K yumuşak G'ye dönüşmüştür. Ünlü düşmesi birbirinden sözcüğünde görüyoruz. Biri birinden, burada i ünlüsünün düştüğünü görmekteyiz. Ünlü türemesi daracık sözcüğünde görüyoruz. A ünlüsü türemiştir. Ünsüz benzeşmesi bulunmadığı için doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır? A seçeneğine baktığımızda yanı sıra ayrı yazılmalıydı. B seçeneğine baktığımızda bilim kurgu herhangi bir anlam değişimi olmadığı için ayrı yazılmalıydı. C seçeneğinde terk etmek ayrı yazılmalıydı. Herhangi bir türeme veya düşme söz konusu değil. Sıra dışı E seçeneğinde ayrı yazılmalıydı. Dış, iç, sıra sözleriyle kurulan birleşik kelime ve terimler ayrı yazılır kuralına uyulmamıştır. D seçeneğinde herhangi bir yazım yanlışı yapılmadığı için doğru cevap D seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerin hangisinde göz sözcüğünün yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Yaptığı hatalar yüzünden en son onu da gözden gönülden çıkardı. Gözden gönülden çıkarmak doğru yazılmıştır, deyimdir. Benim kara gözlü sevgilim. Kara gözlü, kara göz burada ayrı yazılmalıydı arkadaşlar. Herhangi bir anlam değişimi söz konusu değildir. Sen bilmezsin ama bizim Hasan Usta da para gözün tekidir. Para göz anlam değişimi olduğu için bitişik yazılmıştır. Doğru. Bir damla gözyaşı aksın. Gözyaşı belirtisiz isim tamlaması şeklinde oluşmuş birleşik bir isimdir ve doğru yazılmıştır. Göz etmek deyim olduğu için bu şekilde yazılır. Doğru. Bu durumda doğru cevap B seçeneği olacaktır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? Jamaikalı reggae sanatçısı Bobby Marley, yüz otuzun üstünde plağı, yüzlerce şarkısı bulunan bir reggae efsanesi olarak kabul edilir. Bu cümlede yazım yanlışı yapılmamıştır. beş yaşındayken annesiyle Kingston'a taşınmış ve ileride en iyi arkadaşı olacak Bunny Livingston ve ailesiyle yaşamıştır. Bu cümledeki ileride sözcüğünde yazım yanlışı bulunmaktadır. İleride şeklinde yazılmalıydı. Bu durumda doğru cevabımız iki olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Bu parçada yay ayraçla boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Kızılderililer yüklemden uzak kalmış özne, özneyi belirtmek için virgül. Ana karasına göç ettiler dedikten sonra yargı devam etmekte. Dolayısıyla sıralı cümleyi ayırmak için noktalı virgül kullanırız. Çünkü burada virgül kullandık. Karşı karşıya kaldılar tamamlanmış bir cümle olduğu için nokta. Birleşik Devletler öznedir. Yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için virgül, tamamlanmış bir cümle nokta. Bu durumda doğru cevabımız virgül, noktalı virgül, nokta, virgül, nokta. Doğru cevap C seçeneğidir.
Bu parça ile ilgili aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yanlıştır? Farklı sıfat fiil eklerine yer verilmiştir. Gözlerine bakanı, bakan sözcüğündeki an sıfat fiil, taşa çevirdiğine inanılan, çevirdiğine sözcüğündeki dik sıfat fiil ekidir. Belirtisiz ad tamlaması kullanılmıştır. Yunan mitolojisi belirtisiz ad tamlamasıdır. Birden fazla niteleme sıfatı kullanılmıştır. Yılan saçlı, keskin dişli, dişi canavar, yılan, keskin, dişi niteleme sıfatı olarak kullanılmıştır. Özel ad ve tür adına yer verilmiştir. Medusa özel ad, kardeş tür adı. Bu durumda doğru cevap A seçeneği olacaktır. Edat örneği bulunmamaktadır. Bu parçada altı çizili sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İkinci sözcük tamlayan eki almıştır. Akşamın başkenti belirtili isim tamlamasıdır. Akşamın sözcüğündeki ın ilgi hal ekidir, yani tamlayan ekidir. Doğru. Üçüncü sözcük yönelme durum ekini almıştır. Yönelme durum ekimiz E A'dır. Konuşmaya sözcüğündeki A yönelme hal ekidir. Dördüncü sözcük çokluk eki almıştır. Yazmalar sözcüğündeki lar çokluk ekidir. Beşinci sözcük haber kiplerinden biriyle çekimlenmiştir. Baktı, görülen geçmiş zaman kipiyle çekimlenmiş. Görülen geçmiş zaman haber kipidir. Doğru. Birinci sözcük sıfat fiil eki almıştır. Birinci sözcüğümüz kalmamıştı. Kalmak. Fiil kökü ma olumsuzluk eki, mış duyulan geçmiş zaman, dı hikaye eki, duyulan geçmiş zamanın hikayesi şeklinde çekimlenmiştir. Sıfat fiil eki almamıştır. Bu nedenle doğru cevap A seçeneği olacaktır. Yukarıdaki parçada altı çizili sözcüklerin türleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Bütün konuşmaların ve yazılı metinlerin bir konusu vardır. Bir belgisiz sıfat olarak kullanılmıştır. Her şey, sıfat tamlaması şey belgisiz zamirdir. Yani bağlaçtır gibi edattır. Her şey sıfat tamlamasıdır. Her belgisiz sıfattır. Sıfat, zamir, bağlaç, edat, sıfat. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Bu parça ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Farklı eylemsi türleri örneklenmiştir. Kuduran sözcüğündeki an sıfat fiil, akıp sözcüğündeki ıp zarf fiildir. Bütün ad durum ekleri kullanılmıştır. Denizde sözcüğünde de bulunma hal eki, seni sözcüğündeki i yükleme hali, belirtme hali.
Bal mumuna sözcüğündeki a yönelme haleki, gözlerinden sözcüğünde den çıkma, ayrılma haleki olarak kullanılmıştır. Birleşik çekimli eylem örnekleri vardır. Görebilseydi yeterlik fiiliyle yapılan kurallı bileşik fiillerdendir. Dile gelmek anlamca kaynaşmış bileşik fiildir. Sürerlik birleşik fiili kullanılmamıştır. Ad ve sıfat tamlamalarına yer verilmiştir. Nasıl deniz, kuduran deniz, nasıl bakışlar, ısırgan bakışlar sıfat tamlaması olarak kullanılmıştır. Bal mumu belirtisiz isim tamlaması olarak kullanılmıştır. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin bir örneği yoktur? Derecelendirme zarfı en, zaman zarfı ne zaman, şimdi, ikileme durumunda durum zarfı, pırıl pırıl akıyor, nasıl akıyor? Pırıl pırıl akıyor, durum zarfı olarak kullanılmıştır, ikileme. Soru zarfı nasıl, yer yön zarfı kullanılmadığı için doğru cevap E seçeneği olacaktır. Bu cümlenin öge sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Uzun süredir yayın hayatında olanların bazı adlar konusunda ihmalleri göz ardı etmeleri ya da inisiyatif alıp bu adları hiçbir metinde kullanmamaları elbette olur. Olur yüklemimiz olan ne? Uzun süredir yayın hayatında olanların bazı adlar konusunda ihmalleri, göz ardı etmeleri ya da inisiyatif alıp bu adları hiçbir metinde kullanmamaları özne, nasıl, elbette, zarf tümleci. Özne, zarf tümleci, yüklem. Doğru cevap D seçeneğidir. Bu parçada aşağıdaki cümle türlerinin hangisi yoktur? Bağımlı bağlı cümle. İkinci cümlemiz bağımlı bağlı cümledir. Yaşadığı dönemin en ünlü veziri Nizam-ı Mülk ve Hasan Sabbah ile aynı medresede eğitim görmüş. Birinci yargı, daha sonra V bağlacını görmekteyiz. Hayatı boyunca ikisiyle de ilişkisini kesmemiştir. Kim? Ömer Hayyam'dan söz ediliyor. Öznesi ortaktır. Bağımlı bağlı cümledir. Girişik birleşik cümle, fiilimsi cümle. Bunun yanında Ömer Hayyam binom açılımını ve bilinmeyen yerine kullanılan X harfini, bilinmeyen sözcüğündeki en sıfat fiildir, kullanılan sözcüğündeki an sıfat fiildir. Matematiğe kazandırarak, kazandırarak sözcüğündeki arak zarf fiildir, olduğunu sözcüğündeki duk sıfat fiildir. Son cümlemiz girişik birleşik cümle örneğidir. Bağımsız sıralı cümle.
Evreni anlamak için içinde yetiştiği kültürün hakim anlayışından ayrılmış. Kim? Ömer Hayyam. Kendi içinde yaptığı akıl yürütmeleri ona eşine az rastlanır bir edebi başarı kazandırmıştır. Sıralı cümlenin ikinci yargısında özne kendi içinde yaptığı akıl yürütmeleridir. Dolayısıyla bağımsız sıralı cümle örneği de var. İsim cümlesi. İlk cümlemiz isim cümlesine örnek olabilir. Hayyam Nişabur doğumludur. Bağımlı sıralı cümle örneğimiz olmadığı için doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.